Hepinize merhaba dostlar. Buradaki kanaryamızın inşallah yarın yavruları çıkmaya başlayacak. Böyle yavruların çıkmasına bir gün kala yumurtalarımıza nemlendirme işlemi yapıyoruz. Bazen kanarya yavruları son ana kadar gelişimini tamamlamış ve artık yumurtadan çıkacak hale gelmiş olmalarına rağmen o son günde, o çıkacakları günde yumurtaların kabuklarını kıramayıp maalesef yumurta içinde hayatlarını kaybedebiliyorlar. Bu şekilde yavru kayıpları olabiliyor. Böyle bir riski önlemek için biz de yumurtalarımıza nemlendirme işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi yuvalığı alalım kafesten ve işlemimize başlayalım. Evet dostlar, yuvalığı kafesten aldık ve şimdi bu bahsettiğimiz nemlendirme işlemini yapmak için gerekli şeylerimizi hazırladık. Burada içinde su olan bir fısfısımız var arkadaşlar. Bu yem kabının içine de az miktar ılık su koydum. Bunu da su testini göstermek için yapacağım. Aynı zamanda bu nemlendirmenin bu şekilde yapılabileceğini de göstereceğim ve bazı arkadaşların sorduğu su içinde canlılık testi olayını da bu şekilde göstermiş olacağız arkadaşlar. Şurada bir tane örnek olması açısından içinde yavru gelişimi durmuş yumurtamız var. Zaten yuvadakiler dolu yumurtalar. Şimdi işlemimize başlayalım. Şimdi arkadaşlar fısfısla yumurtalarımızın üzerine böyle birkaç defa su serpeceğiz. Evet, böyle e, suyu serptikten sonra şöyle bir kalem gibi bir şey yardımıyla da arkadaşlar böyle bir e, tahta çubuk falan da olabilir. Böyle yumurtalarımızı hareket ettiriyoruz. Her tarafına su temas etsin diye. Yani bir nevi e, dişi kuşun böyle yumurta çevirme işlemini bu şekilde yapı olarak gerçekleştirmiş oluyoruz. Biraz daha sıkalım üstüne su. İşte arkadaşlar bu kadar e, yeterli olur. E, bu kadar nemlendirme yeterli olur e, bu yumurtalar için. E, dediğimiz gibi yarın bunların içinde zaten e, yavrular şu anda canlı halde var ve yarın e, çıkması gerekiyor bunların. Bu şekilde nemlendirme yaparak e, yumurta kabuklarını e, yumuşatmış oluyoruz arkadaşlar ve böylelikle e, yavrular da içinden daha rahat bir şekilde çıkabiliyorlar. Çünkü bazen fazla kalsiyum birikimi nedeniyle yumurta kabukları, kabukları aşırı sert olabiliyor. Şimdi bu işlemi tamamladık. Bir de e, böyle suyun içinde size e, bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Arkadaşlar e, şimdi öncelikle e, içinde yavru gelişimi durmuş yumurtayı suyun içine bırakıyorum. Bakın onda herhangi bir hareket yok. Gördüğünüz gibi bir hareket yok. Şimdi de e, canlı yumurtaları atacağım. Onlardaki farkı göreceksiniz. Arkadaşlar şimdi de bu içinde canlı yavru olan yumurtaları suya koyduk. Şimdi gözlemleyelim. Şöyle biraz daha onları ortaya getireyim.
Bakın arkadaşlar, diğer yumurta gibi hareketsiz ve durgun değiller. Şöyle dikkatli bakarsanız, bakın, dikkatli bakarsanız böyle hafif hafif bir e, titreşim hareketi yapıyorlar arkadaşlar. Gördünüz mü? İşte bunlar e, içindeki yavrunun e, sürekli hareket halinde olmasından kaynaklanıyor. Bu şekilde böyle ılık bir suyun içine koyarak yumurtalarımızı hem nemlendirme işlemini yapıyoruz arkadaşlar, hem de e, yumurtaların dolu olup olmadığını bu şekilde anlayabiliyoruz. Yani deminki yumurta gibi. E, hatta bakın onu tekrar ben şuraya bırakayım. Bu yavru gelişimi durmuş olan yumurta. Bakın o yumurta şimdi köşeye yerleştikten sonra hareketsiz kalacak. Bakın bu yumurtalarda ise şöyle dikkatli bakmanız gerekiyor. Böyle minik minik salınımlar var arkadaşlar. Bu işte yavruların canlı olduğunu gösteriyor. Evet dostlar, yumurta nemlendirme ve e, su içinde hem nemlendirme hem de e, canlılık testi e, olayımız bu kadar. Bu şekilde yapılıyor. Şimdi e, dolu olan yumurtaları yine yuvalığa koyduk ve e, kafese yerine takıp yuvalığı e, videomuzu yavaş yavaş bitirelim arkadaşlar.
Dostlar şimdi e, yuvalığı kafese taktık. E, çok geçmeden e, dişi kuşumuza gelir, yumurtanın üzerine tekrar yatar. E, böylece bu nemlendirme ve su içinde test e, olayını göstermiş olduk arkadaşlar. Siz de bu şekilde yaparak e, yumurtalarınızın e, sağlıklı bir şekilde çıkmasını, yavruların yumurtaların kabuğunu kıramama e, riskini böyle en aza indirmiş olursunuz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı üretimler.